Burçlarda doğmuş olan sevgili dostlar, bu 24'ünden sonra birçoğunda böyle sert etkiler başladı. Yani oğlakları, koçları, yengeç ve terazi burçlarını. Şimdi eğer doğum haritalarında veya solar ritörlerinde öncü burçların son derecelerinde bir şeyleri varsa, ikinci de yani 15 dereceden yukarı gezegenler varsa veya öz burçları, yükselen burçları, bu 27 Temmuz özellikle yarından sonra 11, 12 hatta 13 Ağustos'a kadar, ama bazı günler çok kilit. Mesela 2 Ağustos, 3 Ağustos, 9, 11 Ağustos, 8 Ağustos, ama ben böyle birleştiriyorum. Kazalara dikkat, yani yola çıkanlar işte dikkat, hani dikkat gerektiren işlerde mailden tutun iş makinesi olur, başka bir şey olur. Dikkatli olmanızı, tansiyon, işte baş dönmesi, kalp ritim bozukluğu gibi şikayetleri olanların bu aşırı sıcak bölgelerde lütfen daha dikkatli olmalarını tavsiye ediyorum. Ama trafikte, yolda ve agresyona çok açık. Özellikle kolektif alanda agresyon çok yüksek şu anda. Çünkü o döngü başladı. 22'sinden itibaren başladı bu dediğim sert döngü. Biraz endişeliyim. Zaten dünyada da maalesef görüyoruz. Gazze'yi artık silah olarak